Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için çok güzel bir soru seçtim. Yani T Y T ayarında diyebilirim. T Y T ayarında dememin sebebi şu. Soru herhangi bir formül içermiyor. Yani herhangi bir formül bilerek soruyu çözmeyeceğiz. Birazcık mantık yürüteceğiz arkadaşlar. Bize verilen açıklamaya göre soruyu çözmeye çalışacağız. Yani o açıdan tam T Y T ayarında güzel bir soru diyebilirim. Hemen soruya geçmek istiyorum arkadaşlar. Soldan sağa ve sağdan sola doğru okunuşları aynı olan sayılara palindrom sayısı denir. İlk palindrom sayısı on bir olduğuna göre yüz doksan beşinci sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar tabii ki de bunu tek tek yazma şansımız yok. Şöyle yapacağız. Acaba iki basamaklı kaç tane palindrom sayısı vardır? Ya da üç basamaklı kaç tane palindrom sayısı vardır? dört basamaklı kaç tane palindrom sayısı vardır? Bunları bularak arkadaşlar yüz doksan beşinci sayıya ulaşmaya çalışacağız. O zaman şöyle yapalım. iki basamaklı palindrom sayısı kaç tane bir onu bulalım. Arkadaşlar şöyle hemen bir iki basamak oluşturuyorum. Şimdi iki basamaklı sayının palindrom oluşturabilmesi için arkadaşlar birler basamağında da onlar basamağında da aynı sayının olması gerekir. Çünkü sağdan da soldan da okuduğum zaman aynı sayı vereceği için o zaman arkadaşlar aynı rakamlar olacak burada. Yani sıfır sıfır yazamayacağıma göre bunun onlar basamağına kaç tane sayı yazabiliyorum? dokuz tane sayı yazabiliyorum arkadaşlar. Buraya yazdığım aynı sayıyı birler basamağına yazacağım için buraya da arkadaşlar bir tane sayı yazabilirim. Yani dokuz farklı iki basamaklı palindrom sayısı yazılabiliyormuş. Şimdi üç basamaklı kaç sayı yazılabilir bir ona bakalım. Hemen şöyle bir üç basamaklı sayıyı oluşturdum. Arkadaşlar yüzler basamağına yazdığım sayıyla birler basamağına yazdığım sayı aynı olmak zorunda. Ve yüzler basamağına sıfır yazamayacağıma göre buraya arkadaşlar dokuz farklı rakam yazabilirim. Sayı diyorum ama rakam yazacağız buraya tabi. dokuz farklı rakam yazabiliyorum. Buraya yazdığım rakamın aynısını birler basamağında yazacağım için buraya bir farklı rakam yazabiliyorum. Ortaya ise arkadaşlar on farklı rakamın onunu da yazabiliyorum. Biliyorsunuz bizim on tane rakamımız var. Yani dokuz çarpı ondan doksan farklı palindrom sayısı yazabiliyormuşum. Yine aynı mantıkla arkadaşlar dört basamaklı bulmak istiyorum. Hemen şöyle bakalım dört basamaklı palindrom sayısı. Başa yine dokuz farklı rakam yazabiliyorum arkadaşlar. Buraya yazdığım aynı rakamı birler basamağında yazacağım için buraya bir farklı rakam yazacağım. Yüzler basamağına ise on farklı rakam yazabiliyorum arkadaşlar. Onlar basamağına yüzler basamağına yazdığım rakamın aynısını yazacağım için bir farklı. Yani arkadaşlar doksan farklı dört basamaklı palindrom sayısı yazılabiliyormuş. Şimdi ben bunları toplayayım bir. Bunları toplarsam ne elde ederim? Bakın doksan, yüz seksen, yüz seksen dokuz. yüz seksen dokuz tane palindrom sayısını yazdım. Bana yüz doksan beşinci sayıyı soruyordu. O zaman arkadaşlar benim beş basamaklı altıncı palindrom sayısını bulmam gerekir. Onu direkt yazabiliriz zaten. En küçüğü nedir arkadaşlar? Şöyle beş basamaklı yazdım. on bin birdir değil mi? Sonra ne gelir? Hemen şöyle yapalım. Şuraya arkadaşlar arttırıyorum. Bakın tam ortadaki sayıyı arttırmanız yeterli. Hemen şöyle yazdım. on bin yüz bir oldu. Diğer sayım ne olur? on bin iki yüz bir. Diğer sayım on bin üç yüz bir olur. Bir diğer sayım da on bin dört yüz bir olur. Ve arkadaşlar altıncı sayıyı, altı tane sayıya ihtiyacım vardı. altıncı sayım yani yüz doksan beşinci sayım da on bin beş yüz bir elde etmiş oluruz. Yani yüz doksan beşinci palindrom sayısı on bin beş yüz birmiş diyebiliriz arkadaşlar.
Güzel bir soruydu. Arkadaşlar aslında bu geçmiş yıllarda karşımıza çıkmıştır. Hatta saymanın temel ilkeleri kısmında da karşımıza çıkmıştır. Yani bu soruyu biz saymanın temel ilkeleri konusuna da koyabiliriz. Sayılar konusuna da koyabiliriz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.